Merhabalar Ece Hanım. Onay formunu imzaladım.
Teşekkür ederim imzaladığınız için. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar tekrardan.
Merhabalar.
İsminizi öğrenebilir miyim?
Ömer Baran Çetin ama genelde arkadaşlarım Çetin derler. Çetin diye hitap edilmesinden daha memnun olurum.
Öyle mi peki?
Evet.
Çetin Bey diyeyim o zaman.
Aynen.
<laughs> Tekrar hoş geldiniz Çetin Bey.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Neler yapıyorsunuz? Siz biraz tanıyabilir miyim?
Tabii. Dediğim gibi Ömer Baran Çetin. 23 yaşındayım.
Hı hı. Hı hı.
Kıbrıs'ta okul okumak için bulunuyorum. Yazılım mühendisliği okuyorum. Hazırlıktayım. Henüz bölüme geçemedim. Umarım ki bu dönem geçeceğim. Böyle.
İlk yılınız mı hazırlıkta?
Yok hayır, ikinci yılım. İlk,
Çünkü umarım dediğiniz için.
ilk yılda veremedim. İkinci yılım şu anda. Zaten öğrenmezsem öğrencilik hayatım bitiyor.
Hı hı.
Bölüme geçemeden üniversite hayatım bitiyor.
Hmm. Şu anki durumda peki öyle bir tehlike var mı acaba?
Umarım yoktur.
<laughs> Umuyoruz o zaman.
Aynen. İkinci üniversitem bu benim.
Ya ilk üniversiteniz neydi?
Evet. Akdeniz Üniversitesi'nde mimari restorasyon okuyordum.
Çok güzel.
Bazı sebeplerden dolayı bırakmak zorunda kaldım.
Hı hı.
Bazı tatsız olaylar yaşandı. Çok kısa bir sürede fevri bir karar verip dönme kararı aldım ve bıraktım. Dondurmadan bıraktım. Okumadım.
Peki anlatmak isterseniz acaba ne gibi tatsız olaylardı?
Şu şekilde Diyarbakırlıyım ben.
Hı hı.
Diyarbakır'da doğdum, büyüdüm.
Hı hı.
Gittiğim yer Akdeniz Üniversitesi'nin merkez kampüsü değildi. Antalya'da Serik diye bir ilçe var.
Hı hı.
Aşırı milliyetçiliğiyle bilinen bir ilçedir. Yani yobazlı oldukları söylenir ki bence öyle. Diyarbakırlı olmamdan dolayı dışlanma gibi bir durum oluştu. Hocayla kavga ettim. Orada yaşayan insanlarla bayağı bir kavga ettim. Ve bu dediklerim gittiğim ilk iki gün içerisinde oldu. Yani telefonla konuşurken <clears throat> arkadaşımla şiveli bir şekilde şakalaştığımdan dolayı buna tanık olan bir vatandaş nerelisin diye sorduğunda Diyarbakırlıyım dedim. Adamın bana tepkisi şu oldu. Senin memleketinde okul yok mu ki buraya geliyorsun? Bunun gibi nice olaylar. 200 kişilik sınıfın ortasında hocam beni aşağılamaya kalktı. Sözlü bir şekilde kavgaya girdik, münakaşamız oluştu.
Hala böyle şeylerin olması ne kadar utanç verici.
Kesinlikle 21. yüzyıldayız ama insanlar halen bu şekilde geri kafa yapısına sahip.
Anlıyorum. Bu yüzden siz de okulu bıraktınız herhalde.
Aynen, fevri bir karar verdim. Keşke bırakmasaydım.
Hı hı.
Geldikten sonra pişman oldum. Ama yapacak bir şey yok.
Hmm.
O an öyle oldu, öyle gelişti olaylar. Şu anda buradayız.
Peki burada olduğunuz için sıkıntılar yaşıyor musunuz?
Anlamadım.
Bu ve benzeri sıkıntılar yaşıyor musunuz burada olduğunuzda?
Yok hayır. Böyle aynen kesinlikle burada öyle bir şeye tanık olmadım, şahit olmadım.
Memnunsunuz buradan.
Duymadım da açıkçası.
Çok güzel, çok sevindim. Aynı sıkıntıları yaşamak çünkü daha da problem yaratabilirdi.
Kesin. Kesinlikle.
Başka neler yapıyorsunuz? Diyarbakırlıyım dediniz.
Aynen doğru. Diyarbakırlıyım. 23 yaşındayım.
Hı hı.
Boşanmış bir ailenin çocuğuyum.
Hı hı.
Ben
Kaç yaşındayken acaba oldu bu?
hatırlamaya çalışıyorum çünkü bayağı bir uzun süre geçti üzerinden. 5. sınıfa gidiyordum yanlış olmasam.
10-11 yaşlarınızda herhalde.
Gibi gibi aynen. 10-11 yaşlarındayken annemle babam boşandı.
Hı hı. Hı hı.
Annemle babam boşandıktan sonra babam tekrardan evlendi birisiyle. Şu anda o kişiden evli. O diğer babamın eşinden olan 3 tane kardeşimiz var.
Hı hı.
Küçükler.
Görüşüyor musunuz?
Evet evet görüşüyoruz. Hani sonuçta çocuk var.
Hı hı.
Hani bir şeyin vebalini yükleyemezsin, ne suçları var ki?
Hı hı.
En küçükler zaten hani bir şeyi anlayabilecek yaşta da değiller. En büyüğü 11 yaşında.
Hı.
10, 11 yaşında da değil, 10 yaşında.
Hı.
Sonra bir kız kardeşimiz var, tek kız kardeşimiz. Değerlimiz o, evet.
Ya.
Diğer annemizden olan. O 7 yaşında. En küçük kardeşimiz de 4 yaşında.
Anladım. Aranız iyi kardeşlerinizle.
Tabii tabii.
Çok güzel.
Dediğim gibi hani çocuklar zaten bir şeyin vebalini onlara yükleyemezsiniz.
Hı hı. Anlıyorum.
Bu şekilde.
Peki küçük yaşta böyle bir şeyin olması sizi nasıl etkiledi?
Kolay değildi.
Hı.
Çünkü ben babasına düşkün bir çocuktum.
Hı hı.
Hani benim şu anda da öyle. Diğer kardeşlerime göre babamla aram bir tık daha iyidir. Hani baba evlat ilişkisinden çok arkadaş ilişkimiz vardır.
Hı hı.
Bundan dolayı diğer kardeşlerimden bir tık daha çok etkilendiğimi düşünüyorum.
Hı.
Ama o zamanki şartlar, durumlar
Ama babanız hala, hani siz de zaten bunun bilincindesinizdir ama babanız hala sizin babanız olmaya devam ediyor. Onu kaybettiğiniz bir durum söz konusu değil zaten.
kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı.
Hani sadece annemle olan evliliği bitti.
Hı hı.
Çocuklarla olan ilişkisini insan istese de bitiremez. Etle tırnak birbirinden ayrılmazlar.
Hı hı. Herhangi bir etkisi olmadı. Uzaklaşma ve benzeri bir şeyiniz olmadı babanızla, böyle değil mi?
Bir dönem oldu.
Hı.
Çünkü farklı bir şehre gitmek zorunda kaldı.
Hı.
Diyarbakır'dan çıktı eşiyle birlikte. Bir iki sene civarı görmediğim bir süre oldu babamı.
Hı.
O sürenin zarfında tekrardan Diyarbakır'a gelirken ayağından otobüs geçti. 39 tane kemik kırıldı ayağında.
Öyle mi? Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkürler. Yani o olaydan sonra tekrardan görüşmemiz başladı. Diyarbakır'dan kalkıp hastaneye gittik. Bu olay Adana'da oldu.
Hı.
O dönemden sonra ilişkimiz tekrardan başladı. Farklı bir boyutta başladı. Annemle bir barışma ayrılma süreçleri oldu. Sürekli bu tarz süreçler yaşadık. Aslında bizi yıpratan süreç oydu.
Hı.
Bir barışıp bir ayrılmalarıydı. Annemin gitmeleriydi, babamın gitmeleriydi.
Belirsizlikler.
Aynen belirsizlikti. Böyle bir süreçte çocukluk yaşadık.
Hı hı.
Yani bizi yoran oydu aslında. Boşanmaları değil.
Hı.
Anlıyorum Çetin Bey. Peki aile konusunu çok derine inmeden <laughs> sizden devam edelim istiyorum.
Tabii. <laughs> Tabii.
Buraya gelmenizdeki nedeni öğrenebilir miyim acaba?
Tabii şöyle söyleyeyim. Yapmak istediğim meslek şu anda okuduğum bölüm değildi benim. Ben yazılım mühendisliği okuyorum şu anda ama hani ilk amacım o değildi. Ben mimarlık okuma ümidiyle, hevesiyle, isteğiyle ben buraya gelmek istiyordum. Öyle bir hedefim de vardı.
Hı hı.
Çocukluğumdan beri bu hedefle büyüdüm. Bunu kendime bir hedef bilmiştim. Hayallerim hep bu yöndeydi.
Hı hı. Hı hı.
Ama az önce de bahsettiğim gibi Akdeniz Üniversitesi'nde mimari restorasyon okuyordum. Oraya gitme amacım da DGS'ye girip 4 yıllığa çevirip mimar olarak mezun olmaktı.
Hı hı.
Oradaki o yaşadığım tatsız olaylardan dolayı benim babamın mimarlığa bakış açısı değişti.
Hı.
Ki şurada böyle bir dip anekdot da vermek isterim. Ben çocukken babamın maddi durumu bayağı bir iyiydi.
Hı hı.
Ama maddi bir sıkıntımız yoktu. Bu arada babam iş adamı. Maddi durumumuz iyiydi. O zaman plastik ham madde geri dönüşüm.
Ne işle uğraşıyor acaba? Hı.
O zamanlar maddi sıkıntımız yoktu. Ben çocukken bunu söylediğim zaman, ben mimar olacağım dediğim zaman keyfi gelirdi, hoşlanırdı. Ve şu anda ailede tek üniversite okuyan çocuk benim.
Hı hı. Hı hı.
Abim ve kardeşim okul okumadılar, bıraktılar. Babamla birlikte çalışıyorlar. Zaten dediğim gibi diğer kardeşlerim de küçük. O zamanlar bir problem yoktu ama işleri kötü gitmeye başladıktan sonra ve ben üniversite sınavını kazandığım zaman, hani ben mimarlık yazacağım dediğim zaman bayağı bir karşı çıktı.
Hı hı.
Çünkü piyasada hali hazırda bulunan, mezun bir şekilde bulunan çok fazla mimar var.
Hı hı.
İşsizlik çok fazla var.
Evet, maalesef.
Gidip 4 sene boyunca üniversite okuyorlar, ilim irfan öğreniyorlar. Gidip bir yerde asgari ücretle çalışıyorlar.
Hı hı.
Böyle durumlar var dedi. Şu anda da sana bir gelecek hazırlayabilecek şekilde bir maddi gücüm yok dedi.
Hı hı.
Olumsuzlukları anlattı ve beni vazgeçirdi, cayırdı.
Hı hı.
Bana memur olmamı istedi ama ben çocukluktan beri kesinlikle ama kesinlikle böyle bir yaşam tarzı düşünmedim. Bugünden sonra da düşünemem. Çünkü söylediğim gibi esnaf bir ailede büyüdüm.
Hı hı.
Hani ay başını beklemek pek bizim alışkanlıklarımızın çok dışında.
Anlıyorum.
O yüzden onu da ben istemedim. Ne yapacağım dedi. Zaten bu tepkiyi bekliyordum açıkçası. Üniversite sınavına girmeden önce bu tepkiyi bekliyordum. Ondan önce de ben bu bölümü araştırmıştım. Biraz bilgim vardı. Annemin kuzenleri içerisinde bu işi yapan var. Onlara danıştım.
Hı hı.
Sonuçlarını babamla konuştuğum zaman olur verdi. Geldim. Şu anda buradayım.
Burada olduğunuza çok sevindim. <laughs> Çünkü burada kendinizi daha iyi hissediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Teşekkürler. Kesinlikle.
Peki genel olarak benimle görüşmenizde, buraya gelmenizdeki konu neydi?
Şöyle ki
Ailevi durumlar mı? Hani bahsettiğiniz şeyler mi? Hani çünkü oradan mı ilerleyeyim diye soruyorum.
yok. Açıkçası bu konuyu pek fazla konuşmak istemiyorum. Ailevi durumları o ayrı bir yerde, ayrı bir boyutta benimle kalacak, benimle gidecek bir problem.
Hı hı. Siz ne zaman paylaşmak isterseniz.
Tabii, teşekkürler. Buraya gelme amacım, geliş amacım, buraya geldiğim zaman bir ilişki yaşadım.
Hı hı.
O ilişkim pek güzel bitmedi. Güzel sonuçlanmadı, aldatıldım.
Hı.
Yani o olaydan sonra artık insanlara güvencim kalmadı. Hani yeni bir başlangıç yapmak istiyorum ama yapamıyorum.
Hı. Peki anlatmak isterseniz yaşadığınız aldatılma nasıl bir şeydi? Nasıl bir anıydı sizin için? Biraz daha açabilir miyiz onu?
Tabii e, Pelin diye bir insanla tanıştım burada.
Hı hı.
Aynı okulda okuyorduk.
Hı hı.
O farklı bir bölümdeydi. Ben de farklı bir bölümdeydim ama hazırlıkta olduğumuz için ders saatlerimiz olsun falan fistan çok çakışıyordu ve benim sınıf arkadaşım ev arkadaşıydı.
Hı hı.
Normal bir arkadaşlıkla başlamıştı. Ama birlikte aynı aktivitelere katılmak olsun, dışarıya çıkma olsun, bu tarz olaylardan sonra aramızda bir etkileşimin olduğunu fark ettik.
Hı hı.
İlişki boyutu biraz arkadaşlıktan daha çok flörte dönmeye başladı.
Hı hı.
Bu şekilde biraz devam etti, ilerledi. Güzel olaylar yaşadık, güzel günler geçirdik. Çok kararsız bir insandı kendisi. Yani kendini öyle tasvir ediyordu ama kararsız değildi aslında. Ne istediğini bilen bir insandı. Sadece kendini öyle gösterdiğini düşünüyorum ki bu benim fikrim.
Hı hı.
Aslında yapmak istediğini yapıyordu. Sadece dışarıya kararsızım diye vuruyordu.
Hı. Rol mü yaptığını düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, evet öyle düşünüyorum. Hani kararsızım diyordu, ne istediğimi bilmiyorum diyordu ama aksine gayet biliyordu.
Peki o bunları söylerken mi rol yaptığını düşünüyordunuz yoksa aldatılmadan sonra mı geçmişe dönüp düşününce rol müydü acaba diye düşündünüz?
Şöyle ilk etaplarda düşünmüyordum çünkü ben onu içimde çok saf, temiz bir insan olarak konumlandırmıştım.
Hı hı.
Hani böyle film fırıldak çevirebilecek bir insan olmadığına inandırmak istemişim belki de kendimi.
Hı hı.
Ama aldatılma olaylarını yaşadıktan sonra mantıklı bir şekilde oturduğum zaman, yaşadığım olayları düşündüğüm zaman hani derler ya puzzle'ın parçaları tek tek birleşiyor.
Hı hı.
Öyle oldu. Rol değildi. Biliyordu. Gayet de akıllı bir insandı. Her ne kadar kendini biraz daha saf gibi göstermeye çalışsa da öyle bir insan değildi.
Hı.
Gayet akıllıydı.
Neler oldu peki?
Anlatayım.
Önce arkadaştınız, daha sonra flörte dönüştü.
Hı hı. Aynen böyle bir evre oldu. Sonrasında <clears throat> aramızda bir konuşma geçti bir gün okuldayken. Hani nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz gibisinden.
Hı hı.
Hani arkadaş olarak mı devam edelim yoksa farklı bir şey ister misin, farklı bir şekilde mi devam edelim diye bir konuşma oldu.
Hı hı. Evet.
Ben de arkadaş olarak o arkadaş olarak devam etmek istediğini söyledi. Ben de dedim ki eğer bu şekilde bir isteğin varsa olur. Benim için sıkıntı değil. Ama bugünden sonra farklı bir şekilde evirmeye çalışırsan olmaz
Hı hı.
diye önünü kestim. Tamam dedi. O şekilde devam ettik yolumuza. Yolumuza baktık. Arkadaşlık sadece. Ama duygulardan olsa gerek.
Neden böyle bir isteğiniz oldu peki?
İçten içe bitirmek istiyordum belki de.
Sebebi neydi peki bunun?
Aslında insanlara güvensizliğim benim aileden yaşadığım sıkıntılardan dolayı benim içimde olan bir şeydi.
Hımm.
Hani sürekli bende insanlara karşı bir bağlanma korkusu vardır duygusal anlamda.
Hımm.
Dostlarıma dahi zor güvenirim. Hani pek fazla insanlara güvencim yoktur. Hani güvendiğim insanları toplasanız bir elin parmağını geçmez.
Anladım.
Arkadaş çevrem vardır, yalnız değilim.
Hı hı.
Aksine sevgisiz de büyümedim. Hani sevilmeyen bir insan da değilim. Bunun da farkındayım. Ama insanlara zor güvenen bir yapım var.
Zor güvendiğiniz için mi başta, arkadaş kalalım diye düşündünüz?
Belki de hani bağlanmak istemedim.
A, bağlanmak istemediniz, anladım.
Çünkü içten içe insan hisseder der ya, içten içe beni rahatsız eden bir taraf vardı.
Hı hı.
Çok yakın bir arkadaşım vardı, onunla konuştuğum zaman da bu meseleleri.
Hımm.
Onun da fikirleri vardı, haklıydı da.
Hı hı.
Ama hani derler ya, aşk başa geldiği zaman akıl yıllık izne çıkar diye.
Hıh.
O tarz bir şey insan kendini itiraf etmek istemiyordu. Ama içten içe de farkındaydım. Bu yüzden bitirmek istedim. Hani ne olacaksa olsun, iyi veya kötü. Belirsizlik en kötü karar kararsızlıktan iyidir derler.
Hı hı.
Belli olsun ne olacaksa o yolda ilerleyelim diye düşünmüştüm. Ondan dolayı bu şekilde net bir konuşma yaptık. Arkadaş kalalım dedi. Olur dedim.
Ne kadar süre arkadaş kaldınız?
Yani arkadaşlık denirse bir iki ay falan ilişkimiz o şekilde. 2 ay da değil. Bir 15-20 gün falan o şekilde devam etti. Sonra tekrardan kendiliğinden flörte döndü.
Hımm.
Yani bu şekilde dengesiz bir ilişkimiz vardı. Sömestre girmeden önce bir tartışma yaşadık.
Hı hı.
Konuşmamız tamamen bitti.
Sevgili oldunuz mu peki?
Konuşmayı tamamen, evet, olduk.
Hımm. Ne kadar süre geçtikten sonra?
Bu olaylardan sonra 3 ay 4 ay falan geçtikten sonra ismi konulmuş bir şekilde olduk.
Hı hı, evet. Hımm. Hımm, anladım.
<clears throat> Zaten ondan sonra da aldatılma olayı oldu.
Sevgililik süreniz ne kadar sürmüştü?
Çok uzun değil. 10 gün 15 gün.
10-15 gün.
Hı hı.
Hmm.
Şöyle, o sömestr'daki olaydan sonra aramızdaki tartışmadan sonra bir 15-20 günde değil, bir 40 güne yakın hiç konuşmadık, birbirimizden haber almadık. Zaten farklı şehirlere gittik.
Hı hı.
Geri geldiğimiz zaman aynı okulda olmamızdan kaynaklı, aynı ortamdaki insanlarla takılmamızdan kaynaklı tekrardan belirli bir muhabbet oluştu.
Hı hı.
O muhabbetin çevresinde ilk başladığı zaman arkadaşçaydı ama bir öncekinde olduğu gibi muhabbet ilerledikçe flörte dönüştü. Sonrasında karşılıklı itiraflar oluştu. Sevgisel, aşksal itiraflar oluştu. Ve ismi konuldu.
Hı hı.
Bir ismi konulduktan sonra da böyle normal ilişkiler gibi rayında giden bir ilişki değildi. Tekrardan belirsizlikler çok fazlaydı.
Hı hı.
Hani mesaj atarsın 5 saat 6 saat sonra döner. Görürsün surat asar gibi gibi çok dengesizce bir ilişkiydi.
Hı hı.
Yani dediğim gibi aslında o kendini kararsızım diyor da kararsız bir yapıya sahip değildi, netti. Ne istediğini biliyordu ve ona göre davranıyordu. Sadece dışarıya kararsızım diye lanse ettiriyordu.
Hmm.
Sonrasında bizim bir 10 gün falan konuşmama, birbirimizi sormama gibi bir sürecimiz oluştu. En son konuşmak istediğimi dile getirdim ondan. Bu konuşma isteğim de tamamen bitirmek yönündeydi. Hani kararımı tam olarak vermiştim, nettim. Bitirelim.
Neden bitirmek istiyordunuz?
Dediğim gibi çok dengesiz bir ilişkimiz vardı. Zarar veriyordu bu bana.
Hmm. Yıpranıyordunuz belki.
Çok yıpratıyordu. Dengesizdi ve belirsizdi. Arkadaş değildik. İtiraflar oluşmuş ama sevgili değildik.
Nasıl davranıyordu peki size genel olarak?
Yan yanayken sıkıntı yoktu.
Uzaktayken mi?
Ama yanımdan gittiği zaman askerlik arkadaşım gibiydi.
Hmm.
O şekilde bir ilişki. En son net bir şekilde kararımı verdim. Ki o dönemler içerisinde de bayağı bunaltılı bir dönem içerisindeydim. En azından bu yıprantıyı hayatımdan çıkarayım ki biraz nefes alayım gibi düşündüm.
Hı hı.
Yazdım, mesaj atmıştım konuşalım diye. O gün müsait olmadığını söyledi. Evet, Girne'de olmayacağını, müsait olmadığını söyledi. Müsait olduğum zaman konuşuruz dedi. Ben de gerek olmadığını söyledim.
Hı hı.
Ondan sonra 10 gün bir konuşmama sürecimiz oldu. 10 günden sonra yeni sevgilisinin fotoğrafını gördüm. Bu şekilde bir bitişti.
Yeni sevgilisi de fotoğrafını gördüm.
Hı hı. Yani benle sevgiliyken yeni sevgilisinin fotoğrafını gördüm.
Size herhangi bir açıklamada bulundu mu?
Yok, hayır.
Konuşmadınız mı?
İstedi ama konuşmadım.
Kestirip attınız, konuşmak istemediniz.
Ondan sonrasına gerek yok zaten. Bu hareket yapıldıktan sonrasına gerek yok diye düşündüm.
Hmm.
Anlıyorum Çetin Bey. Şöyle, şunu yaptık bu seansta.
Hı hı.
Genel olarak sizinle tanıştım.
Çok memnun oldum.
<laughs> Ben de çok memnun oldum. Ailenizden biraz bahsettik. Sizin anlatmak istediğiniz kadarıyla tabii ki de Pelin Hanım'dan bahsettik. Bu probleminizin nereden kaynaklanabilme ihtimalinin olduğunu siz de söylediniz bana.
Hı hı.
Haftaya tekrar görüşelim Çetin Bey.
Tabii.
Tekrar sizi görmek istiyorum. Haftaya kaldığımız yerden devam edelim.
Çok memnun olurum. Tamamdır.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere Ece Hanım.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.